Bugün de pr7020 cihazın çalışmasını göstereceğim. Yani şurada dokunmatik zaten.
Aparat değiştirin.
Şu aparatta bunu kabul etmiyor. Bilginiz olsun. Mesela
Aparat değiştirin. Sadece buhar modu.
sadece buhar modunda şu an kullanmak istersem tekrardan on off'a basacağım.
Makine açıldı.
Şuraya su koyuyorsunuz. Ben makineyi biraz denedim az önce. Tekrardan önceden açtığım için direkt kullanabiliyorum. Şimdi bırakınca kesiyor burada. Gerçekten çok güzel bir makine yapmış fakir. Performansını göstermek için açtım videoyu. Farklı bir uç takayım şimdi.
Çalışma durduruldu.
Ucu çıkarınca da zaten otomatikman çalışma durdurulduğu söyler. Şu ucu taktım şimdi de. Bakın modu kendisi değiştirdi zaten. Buradan yine mod seçebilirsiniz.
Sıcak su modu. Buhar ve vakum modu.
Tekrar basıyorsunuz ve açılıyor.
Makine açıldı.
Tuşa basmadan buharını vermez. Performansı gerçekten çok iyi. Yani daha önce çektiğim videolardan bir arkadaş istemişti. İnşallah işine yarar. Siz de bakıp bu şekilde cihazı kullanabilirsiniz.